Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evimi büyüteceğim. Minecraft Survivor. Kaçıncı bölüm? Üçüncü bölüm. Diğer bölüm demir set olmuştum ama kayıt gitmişti orada. elli bir tane, tam olarak elli bir tane e, demir bulmuştum sanırım. Hatta şeyde de kalmıştı biraz. Bütün eşyalarımı şey yapmıştım. Demir yapmıştım. Zombi öldürdüm. Bu, bu da zombiden geldi zaten bak. Güzel mi? Güzel güzel. Ee, biz de şey yapalım şimdi. Ekranımızı düzeltelim ilk. Düzelttim arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. Bu evi büyütek mi? Bir düşünüyorum da. Hmm.
Abi beni niye tanıtmadın? Hemen unuttu ya beni.
<laughs> Ben bilmiyorum yani. Şu madene mi gitsek?
Hala tanıtmıyor. Hala tanıtmıyor. Hala tanıtmıyor.
Hmm. Sen de git lan.
Hı, bana burada.
O sen değilsin.
O benim.
O sen seni öldürürüm.
Ne? Hmm,
Git lan buradan.
ben niye öldürüyorum?
Bu tüccarları hiç sevmiyorum yüzü.
Tüccar mı? Tüccar değil miydi o tüccar? Çünkü Sude adı.
Hayır hayır değildi. Ee, şimdi ne yapacağım? He?
Kafa bırakmadım değil mi?
Ne yapayım sence Sude? Evimi büyütsem, bir şey mi yapsam?
Bilmiyorsan niye video çekiyorsun?
İlham geldi bir an Minecraft videosu izleyince. Ben bir şey mi yapsam arkadaşlar? Maden! Bu sefer çekerim ben. Çok güzel olur. Aa, ben şeyi unuttum. Bunun sesini full kapat. Medyayı.
Sonra da ses gelmez değil mi? Videonun sesi çıkmaz.
Hayır, bizim sesimiz çıkmıyor öyle. Aa, demir. Her şey demir. Vallahi büyük ihtimalle inanmadınız bana demir elli bir demir bulduğuma ve on sekizine kaldığına falan inanmadınız ama bilmiyorum. Bakır ev yapmayı sevmiyorum. Bakırdan istemiyorum. Bakırı sevmem aga ben.
Bakırdan nefret ediyor. Böyle söylemeye çalışıyor. Ah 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 ah. Gidiyor.
Aa, maden mi buldum?
Arkadaşlar.
Aa, Sude.
Arkadaşlar.
Bir de Sude su.
Arkadaşlar madem burada abi.
Ya Sude!
Tabii.
Bok etme videoyu ya. Eski kazdığım yerlerden birini buldum.
Eski mi? Ben de çok bir şey sandım.
Hı, hatırladım.
Ben de bir şey sandım.
Burayı çok hatırladım. Burada girmediğim bir yer daha vardı ya. Hatırlıyorum. Şu, şunları da kırayım yani. Şimdi ayıp olur. Envanter düzeni. Video uzun olmasın diye sürekli kesiyordum onu. Ama bayağı uzun sürdü ya yine. on dokuz dakika kırk beş saniye gibi bir sayı.
Arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz
Onu izleyin yoksa bu videodan bir şey anlamazsınız.
onu da ondan önceki bölümü de izlemediyseniz onu da izleyin.
Ben tahta getirmedim yanımda değil mi? Yani yoksa yine bir şey anlamazsınız. Aa, ben burada hatırladım. Ben bu demiri unutmuştum. Videodan görmüştüm editinden. Aynen bunu da görmüştüm. Editten unutmuştum ya. Gördüm, editte unuttum. Var. Buraları biliyorum ben az çok. Aynen. Şurada bir tane maden vardı. Şurada tam demir vardı. Aa, altın var. Ben yine gör, unut, e, görmüştüm videoda. Hatırladım. Kırıp alayım ben onu. Lazım olur. Ee, ne ne?
Bak, baksana.
Ne? Sus. Ben şunu kapatayım be.
Ay niye saçma sapan şeyler söylüyorsun ya?
Oha! Kaç tane altın çıkacak? Hadi. Lan! Lan! Yan lan! Şerefsiz. Ölmezsem iyi. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ölüyorduk. Vallahi billahi ölüyorduk. Aa!
Lan benim... Oh be, gitti. Etki gitti sonunda. Canım dolsun da devam edeyim. Aa, ben... Aa burada full demir vardı bir sürü.
Abi.
Hı.
Bu video kaç dakika olacak?
Bir yirmi dakika yine olur.
yirmi dakika mı? Bence bir uzun video çekelim.
yirmi de uzun süre. Yarım saate yakın işte.
Yok, nereye yakın?
Yakın, bayağı yakın bak.
otuz dakika.
Aa, git yarım saat videoyu izleyecekler, aynen aynen.
Ee, yarısını da sonra izlerler.
İzlemezler. Ben biliyorum onları.
Soru sorayım mı?
Sorma.
Niye?
<laughs>
Ya sorayım bir tanesi. Söyle.
Sor hadi, ne soruyor?
Arkadaşlar videonun yorumlara yazın. Beni mi daha çok seviyorsunuz, abimi mi?
Ne? Ne alaka? Çubuğum da yok. Hiçbir şey getirmemişim. Unuttum ya.
Evet, sen her şeyi unutursun zaten.
Aa! Bir kazmalık vallahi yine demir bulduk.
<laughs> Abicim sen demir fabrikası üretirsin yakında ya.
Harbi ya. Aa. Canım kaç benim ben. O Allah, iki buçuk canım kalmış. Niye söylemiyorsunuz?
Ay sen küçük konuşuyor musun?
Oy! Oh my god. Oh my god. Bridge.
Bir de bana söyleyene bakın ya.
Ne diyene? Oh my god, bu ne? Oh my god. Oh my gosh.
Kaç mı?
Evet, oh my gosh. He. Saçma sapan hareketler yapma.
Öldüm la buraya gelene kadar.
Ben gideyim bari elmas arayayım. Bu videoda elmas arayacağım. Elmas.
Aa, bulursun bulursun.
İddiaya var mısın?
Verdim.
A
Neyine? Minecraft'ta bizim Survivor haritamızda em, bir altmış dörtlük zümrüt.
Hı.
Ha, blok da olabilir.
Ha!
Şimdi zümrüt. Blok olmasın, benim bloğum yok. <laughs>
Onda da zenginim. Arkadaşlar bu arada ama o video dışı bir içerik. Onda da canlı hayatta oynuyoruz ama onda ekiple oynuyoruz. Ama önceden hile kullandığımız aynı.
Video çekmiyor. Beyni yok yani.
Yok, onda önceden game mode'da oynadığımız için, bir de ekip dediğim iki kişi dediğim iki kişi olduğu için.
İki kişi. İki kişi. Dört kişi demiyor da iki kişi.
Ben kay
Dört, dört.
Süde bir kişi hiç gelmiyor.
Bir, iki de
Diğeri de zaten kuzi, bizim kuzi pro hayalet.
e, diğeri de kuzu, ikisi de kuzu.
İşte bir kuzi gelmiyor zaten.
Ha. Ee, senin bir tane daha arkadaşın yok muydu? Sonunda kaynın tok muydu? Adı neydi hatırlatayım, bu sabah bizde oynamıştı.
Aynen, onu banlamıştım, hatırlıyorum.
<laughs>
Tok tok tok. Ya ben neredeyim, kayboldum.
Anne.
Arkadaşlar ben bir çıkıp geliyorum. Neymiş birader, açtım.
Oldu mu?
Video, hayır. Videoyu açtım Sude.
Ne açtın lan?
Lan? Hayır, hayır, ölme. Ölme, ölme. Allah. Allah'ım yarabbim. Bir buçuk kalp Sude.
Oha, o kadar diğer videoda ölmüştüm, bana kızmıştın yine.
Ama en azından burayı buldum.
Hıncını benden çıkarttı arkadaşlar ya. Hıncını benden çıkarttı.
Senin yüzünden ölmüştüm çünkü.
He, benim yüzümden. Kesin kesin benim yüzümden. Biliyor musun?
İşte yine yine tartışmayalım Sude.
O kadar kesin.
İstersen.
Tartışalım ne olmuş?
Çok istiyorsan tartışalım Sude. O? Allah'ım bu ne şans Sude, sen de yapma şunları ya.
Abi videodan sonra sana bir his tattıracağım. O hissi başka bir yerde tadamazsın artık.
Sude.
Ne?
Ya bir demir çıkıyor, bir demir çıkıyor.
Aa kafam. Ya senin şansın.
Yemin ederim hile kullanmıyorum bak.
Kafamı kırdım.
Arkadaşlar hile kullandıysam ben neyim?
Ya ayıp ayıp Sude ya.
Bir şey <laughs> ya, ben bir şey yapmadım.
Osur osur. Videoda da rezil oldum. Heh, oh. Oh. Ya.
Bir durursan videoyu.
Bir dakika arkadaşlar. Heh.
Abi.
Allah belamı versin, hile yapmadım.
Videoyu aç.
Elmas açtım açtım. Elmas. Elmas. Oh, bir tane daha.
Oha.
İki elmas. Keşke bir tane daha çıksaydı. Kazma yapardım en azından ya. İki elmas tamam. Hiç yoktan çok çok iyidir.
E kılıç yap sen de. Ne yapacağım?
Kılıcı harcamam ben onun üstüne. Mal mısın nesin ya?
Yok, mal değilim. Mal.
Eksi altmış dörtte çıkıyor diye duydum ben. Eksi daha kırk dörtteydim. Neyse ben elmas bulursam yeniden açarım.
Neyse ben size göstereyim.
Arkadaşlar maden buldum, daha çok çıkar büyük ihtimalle. Arkadaşlar madenden böyle çıktık. Bence bayağı bir karlıyız. kırk bir demir, iki elmas, beş kömür, yedi tane de altın. Biraz odun toplayıp on beş dakikalık videomuzu bitireceğim.
Abi.
Yakında çok güzel bir ev yapmayı planlıyorum. Emektar evi.
Abi.
Heh.
Hatırlatayım, sen yirmi dakika demiştin.
Yok, on beş olsun yeter.
Bu videoda on beş dakika.
İşim var çünkü arkadaşlar. Aceleyle çekiyorum yine. İlk videodaki gibi aceleyle çekiyorum. Yakında öyle bir emektar evi biliyorum ki onu yapacağım. Çok güzel olacak. Çiftliği de var. Aklımda yap, yaptım bile zaten. Projesini biliyorum. Meşe lazım onun için zaten. Eşyalarını video dışında toplarım sizin izninizle tabii ki de.
Abi.
Hı.
Şimdi yanlış bir şey sanmasınlar. Cansız hayata falan geçtiğini.
Hayır bak. Allah belamı versin, bu e, tek Survivor'ımda bir kere bile hile kullanmadım.
Tamam.
Öldüm mü öldüm. Yeniden başlamaya çalıştım. Toparladım. Hatta ikinci bölüm ölmüştüm. Yeniden her şeyimi yaptım.
Arkadaşlar.
Hı.
Abi söyleyeyim mi?
Hı.
Gel bir. Gel burada ben söyleyeyim.
Heh. Söyle ya, bir şey olmaz. Ha? Arkadaşlar buradan buradan
Bu arada buradan Siraç'a laf ediyoruz.
Pro hayalete sesleniyorum.
Siraç.
Hile yapma. Tek Survivor'ında o kadar belli bir hile yapmış ki şerefsiz.
Fark et. Herkes fark etti büyük ihtimalle. Ama bak ben buradan sesleniyorum Sıraç sana. Büyük ihtimalle izleyeceksin. Bir daha hile yapma bence. <laughs> Yoksa büyük bir linç yiyeceksin. YouTube kanalını da sileceksin. Hı.
Ne diyorum?
He.
Niye adını söylüyoruz biz ya? Şimdi bizi gebertmez mi?
Yok yok, adın yüzünü de gösterecekti. O söz verdi. yirmi abone olunca yüzümü göstereceğim demişti bana.
yirmi abone oldu mu?
Yüzümü de göstereceğim demişti. Yağmur yağıyor. Gece oldu. Uyuyalım. Bu arada e, gördüğünüz gibi kazmamın canı bitti. Yeni bir kazma yapacağım. Neyse bu videoyu burada bitireceğim. İlk önce bir şey yapayım. Bekleyin.
Sabah ola hayır ola. <laughs>
Sabah olsun bir de e, şey moduna geçeyim bir dakika. Şey moduna geçeyim.
Ne?
Ön çekim. Bitiriyorum ve sizden beş like istiyorum. Hadi be.
Beş mi?
Hadi be.
Beş mi?
Benim için atarsın be. Kral at.
Ben de on like istiyorum. On.
On olmaz. Neyse.
On.
Hepinize bay bay.
O suya basma.